Merhabalar dostlar. BIST'in ilk önce değerlendirmesini yapmadan önce şöyle bir geçen haftaya bakalım arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz Erdemoğlu'nun açıklaması, Sasa patronu Erdemoğlu'nun açıklamasıyla ilgili bir durum ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Adam demişti ki 60'tan 180 lira nasıl çıktı bilmiyorum. Ben 80 liradan satış yapmaya başladım. Küçük yatırımcıyı korumak adına diye bir yazı çıktı. Vahap Munyar imzalı köşe yazarı olarak. Buradan arkadaşlar birinci atak yapıldığı gibi geliyor. İkinci atakta arkadaşlar dün Galip Aykaçoğlu BİM CEO'su. Bu da iktidar medyasına veya iktidar tarafına, daha doğrusu iktidar medyasına arkadaşlar öyle alındı, en azından öyle algılandı. Biri ahlaksızlar, hesap yapmayı, kitap yapmayı bilmiyorsunuz tarzında veya bu minvalde bir açıklama yaptı. Bu da zaten bugün gündeme baktığım zaman da gündemin baş sırasına geldi. Ve burada ciddi bir patronların bir hareket algısı oluşmaya başladı. Şimdi neden durduk yere bu yapılmaya başladı? Baktığın zaman iki tane peş peşe geldi. Şimdi açıkçası bu biraz siyasi konu. Siyasi konuya girmeyeceğim ama biraz daha temel analiz konusunda anlatmaya çalışalım. Pardon, teknik analiz konusunda anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bakın, yıl sonu yaklaşıyor. Yıl sonunda genelde firmalar, aracı kurumlar da dahil olmak üzere buna birçoğu kar realizasyonu yapmak ihtiyacı duyabiliyorlar. Neden? Bilançolarında daha yüksek kar açıklayabilmek için. Şimdi baktığımız zaman dönem sonunda yaklaşıyor. Bakıyorsun arkadaş bunlar sattığı zaman da aşağıdan almak zorunda kalmaları lazım. Şimdi sattığı zaman yukarıdan almak işlerine gelmeyebilir bazı insanların. Sattığı zaman da aşağıdan almak isteyebilirler. Çünkü satarken bir kar edecekler, bir de alırken kar edecekler. Bu gözle bakmak lazım. Acaba bunu mu yapmaya çalışıyorlar diye insan sormuyordu. Kendi kendine soruyor. Yani bunu neden böyle yapılıyor diye. Ve önümüzdeki süreçte arkadaşlar büyük ihtimalle bu sermaye ile ilgili sıkıntı olma ihtimali, sermayeden kastım sermaye patronuna ilgili sıkıntı olma ihtimali var. Çünkü bu tür açıklamaları daha sık duyacakmışız gibi geliyor. Ya hafiften böyle bir baş kaldırı demeyeyim de kar realizasyonu için fırsat konumlayan, mesela şuradan da rahat gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakın bunun bir defa buradaki şu trendi birileri arkadaşlar hazmetmek zorunda kalacak. Şimdi hazım için de bir bahane lazım. Bakın bu tür şeylerde mutlaka bir bahane lazım. Bir bahane görüldüğü zaman oldukça hızlı aşağı inmeye başlar. Çünkü korku, yani borsanın temeli arkadaşlar psikolojik harekattır. Başka bir şey değildir. Yani evet, mesela bazı şirketler var, içi boş bir sandalye, bakıyorsun arkadaş almış başını gitmiş. Alıyor gidiyor. Yani bu ne? Gaz verme, gruplaşma, ha gider ha koçum gider, ha koçum gider diyebilecek durumlara gelme ihtimalleri oluyor. Şimdi baktığımız zaman dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde mutlaka böyle bir çatışma olur mu olmaz mı, ama bana göre biraz şu grafiğin düzelmesi adına, yani biraz daha rahat bir düzeltme yapması adına bir bahane lazım. Ve bu bahaneyi de arkadaşlar çok uzun sürede bulan Bulamayacağını düşünmüyorum. Ya daha kısa vade bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda ayak sesleri gelmeye başladı açıkçası. Ha bundan sonra ne olur onu da ben size söyleyeyim. Büyük ihtimalle asgari ücret açıklandıktan sonra patronlar da diyecekler ki bize verilen destekler az diyecekler. İşte şu oldu bu oldu deme ihtimalleri olabilir. İşçi menvaline bakmıyorum arkadaşlar. İktidar menvaline bakmıyorum. Sermaye piyasanın bahane bulması açısından bunu söylüyorum arkadaşlar. Otomatikman buradan da bir ufak da olsa bir fırtına yaygara koparılmaya çalışır gibi geliyor ama hani diyorum ya, teknik arkadaşlar belli işleyecek, sadece bahane lazım oluyor. Yani teknik illa olacak diye bir söz konusu değil. Bahanesiyle beraber olmak zorunda arkadaşlar. Bu doğal bir süreçtir. Yani doğarsın, büyürsün, ondan sonra ne yaparsın? İyice böyle serilip serpelersin. Ondan sonra yavaş yavaş aşağı doğru yaşlılığa, mezara doğru gidersin. Yani topraktan geldin, toprağa gideceğiz gibi bir durum söz konusu. Bu doğal bir süreçtir. Zaten hani burada da şöyle diyeyim, Fibonacci de arkadaşlar zaten doğal bir süreçtir. Ondan sonra bazen Fibonacci'yi çok kullanıyoruz buralarda. Şimdi durum da bu arkadaşlar. Şimdi gelelim endeksi kısa bir değerlendirme yapmaya çalışalım. Ha Fibonacci demişken Fibonacci'den başlayalım o zaman. Hani ilk önce arkadaşlar şu Fibonacci'den başlayalım. Şimdi şöyle bakalım, hemen şuradan şöyle çizdiğimiz zaman şu görüntü arkadaşlar. Baktığımız zaman düzeltme seviyelerini az çok bize veriyor arkadaşlar. Bakın düşmeyle ilgili, geri çekilmeyle ilgili. Şimdi baktığımız zaman 4653, ha bir Fibonacci seviyeleri var, onu söyleyeyim. Bakın 4653, 4309, 4068 şeklinde bir düzeltme olabilir. Bunlar bizim Fibonacci'nin seviyeleri ama fiyatla çakıştığı noktaları bulmak lazım. Bakın şimdi şurada arkadaşlar bir tane destek seviyesi var, 4798. Bunlar günlük grafiğe göre yapılmış arkadaşlar. Sağlam bir destek olan neresi? 4441. Baktığın zaman arkadaşlar şuradan da güzel düşmeyen bölge iki tane var. Bir tanesi burası arkadaşlar 4043 ve baktığın zaman da arkadaşlar çok da aşağı inmeyeceğim, 3870. Bunlar kötümser senaryolar arkadaşlar. Yani bunlar illa olacak diye bir şey yok. Arkadaşlar direnç seviyelerine baktığımız zaman zaten mevcut baktığımız zaman 5092 olarak karşımıza çıkan yükselemediği bölge 5091.68 ama 5092 diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Ve bundan sonraki hedefler de arkadaşlar nedir? 6357 olarak da karşımıza çıkıyor. Ne o da neresi? Şurası arkadaşlar. Bunlar bizim ne seviyelerimiz arkadaşlar? Türk lirası bazındaki seviyelerimiz. Şimdi dolar bazına bakarsak arkadaşlar dolar bazındaki değerimiz şu anda 266.33. Peki dolar bazında direnç ve desteklerimiz neresi? Şöyle hemen hızlıca bir kolaçan etmeye çalışalım. Şimdi biraz daha yakın vadede bakalım arkadaşlar. İlk önce dirençlerimizden bahsedelim. Destek olarak da zaten büyük ihtimal borsa yükselecek gibi duruyor uzun orta vadede arkadaşlar da. 323 arkadaşlar değerimiz dolar bazında. Yani bugün itibariyle 18.7 dediğimiz zaman 6000 seviyesine denk geliyor arkadaşlar. Şu anda 6000'e kadar önü açık borsanın. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Hangisine göre arkadaşlar? Bakın 2017'nin 8. ayının zirvesi ve 2018'in arkadaşlar 1. ayın zirvesi. Şuradaki iki tane zirveye bakarsak arkadaşlar dolar bazında şu andaki oldukça ucuz olan hissemizin 6000 değerine gelme olasılığı oldukça yüksek. Peki akabinde nereye gelme ihtimali var arkadaşlar? Akabinde baktığımız zaman 402 seviyesine arkadaşlar. Bu da baktığımız zaman dolar bazında 7500 seviyesine geliyor arkadaşlar. Daha da var mı arkadaşlar? Evet, daha da var diyebileceğimiz bölge. O da arkadaşlar şurası. Hatta bayağı da güzel bir yer ve en çok karşılaşacağımız dirençle karşılaşacağımız bölge olarak karşımıza çıkan arkadaşlar. Hemen şöyle bakmaya çalışalım. Kaçmış? İyice bakmaya çalışalım. 509 seviyesi. 509 seviyesi de arkadaşlar yaklaşık olarak 9500 seviyeleri. Burası neresi arkadaşlar? 2013'ün Mayıs ayında ve baktığımız zaman da 2010'un 11. ayında görebileceğimiz seviye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ha burada bizim rahatlatan elimiz neresi arkadaşlar? Bakın rahatlatan elimiz şu bölge. Şuradaki hacim arkadaşlar. Bu hacim bizim için gayet de güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani burasına hatta bir de buna Fibonacci ile bakmaya çalıştığım zaman arkadaşlar şu küçük çanak gözüyle bakmaya çalışalım. Ondan sonra değer mi değmez mi? Şimdi bakın nereye kadar gelecek. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yine küçük çanak bazına baktığımız zaman burada 446 seviyesi var. 446 seviyesi de yaklaşık olarak baktığımız zaman 8340'a şurada ufak da olsa bir depreşme olabilir 8340 seviyesinde. Yani şöyle diyelim arkadaşlar 6000 civarı, ondan sonra buradan arkadaşlar 8000 9500 civarında bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani hedeflediği bölge şu anda tekrar bakalım arkadaşlar 505 çarpı 18.7 dediğim zaman 9500 civarı arkadaşlar. Şurası bizim için hedef bölge. Ha, kısa vade mi gelir, orta vade mi, ama beni en çok arkadaşlar sevindiren şurası. Yani çok da uzun süreceğini söyleyemiyorum. Hani çok yakın zamanlara dediğim zaman 1-1,5 yıl içerisinde şu seviyeleri görme ihtimalimiz hacime baktığımız zaman ve dolar bazlı değere baktığımız zaman görme ihtimalimiz var. Ama hacim düşük olsaydı arkadaşlar veya hacim bundan daha aşağı inmeye başlarsa, şu hacimlere kadar gelirse orası sekteye uğramış sayılır ama şu anda arkadaşlar gidişat bu şekilde söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada yıl sonuna kadar büyük bir dalgalanma olabilir kar realizasyon açısından. Çünkü patronlar bir defa düğmeye start verdi. Gerek Erdemoğlu gerek Aykaç arkadaşlar, gerek Sasa'nın patronu gerek BİM'in patronu. İleriki günlerde hangileri katılır bu işe bilmiyorum. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni ve yorumunuzu bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.